Bir kış günü sizi Marmaris'e getirdim. Benim gibi siz de merak ediyorsunuz. Kışın Marmaris'te neler yapılır, ne yenir, nerede kalınır? Bugün bu üç sorunun cevabını beraber arıyor olacağız. Şansımıza güneşli bir gün ama <laughs> şunu söyleyebilirim, oldukça soğuk. Hadi fazla üşütmeden başlayalım. Şöyle kartpostal gibi manzara gördüm. Bunu da size paylaşayım istedim. Kaleye bir adım daha yaklaştık. Bakın hemen önümüzde. Bunlar gulet. Ee, gezi tekneleri yazın. Bunu kiralıyorsunuz ailenize, sizi uzaklara, maviliklere götürüyor tekneler. Şu zirvenin arkasında da kale var. Yine şu an marinaya oldukça yakınız. Bakın hemen sağımızda tekneler. Müthiş bir manzara. Tam kartpostallık da böyle güzel şeyler gördükçe bunları size paylaşmayı gayret ediyorum. Yavaş yavaş iş yerleri açılıyor. Biz erken bir saatte geldik bahsettiğim gibi. Ama şunu söyleyeyim. Yani Marmaris'e kışın geldiğinizde bu civardaki mekanların tamamı açık. Kaleye gelmeden önce sizi tarihi bir yere getirdim. Burası Hafsa Sultan Kervansarayı. bin beş yüz kırk beş yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılıyor. İlk yaptırıldığında işte bu Rodos'u, o tarafları fethetmeden önce burası karargah olarak kullanılıyor. Fethedildikten sonra da burası kervansaraya dönüştürülüyor. Bakın şurada hemen üstte bir Osmanlıca yazı var. Şu tarafta da tarihiyle ilgili bilgi var. Burası bu arada müzeye dönüştürülecekmiş. Şu an yani çok da şöyle etrafı da göstereyim. İç açıcı durumda değil. Şöyle boş dükkanlar var gibi. Umarım yakın zamanda müzeye dönüştürülür. Çünkü çok önemli tarihi bir yapı. Burayı biz de keyifle yapıldıktan sonra gezip size gösteriyor oluruz. Sağımda kervansarayın duvarları. Hemen bu sokağın bitiminde de kaleye çıkıyorsunuz. Bakar mısınız şu güzelliklere, evlerin güzelliğine? Ya burayı ben çok sevdim. Yani biraz kale içine benzettim. Antalya kale içine. Sonrasında yani hakikaten lezzetli güzel sokaklara bakar mısınız şu pencerelere, şu hoşluğa.
Her tarafı ayrı bir güzel. Ve kalenin girişine, kapısına çok az kaldı. Şöyle kaleye girmeyeceğim. <laughs> Neden? Ee, Marmaris vlogumda burayı anlatmıştım size. İzlemek isteyenler için e, açıklamalar kısmına bir tane link bırakıyorum. Marmaris Müzesi diye. Merak edenler oradan lütfen izlesin. Otel soruyorsunuz. Kalenin hemen yanında kışın geldiğinizde keyifle konaklayabileceğiniz bir tane otele getirdim sizi. Mets Butik Otel burası. Şöyle etrafı da göstereyim. En güzel tarafı da şu. Bu güzel manzara. Şimdi müsaitse bir oda, bir de diğer ortak kullanılan alanları da göstereceğim size. Size bir de oda gezdireyim. Bakın tertemiz, mis gibi de kokuyor girdiğiniz andan itibaren. Oldukça konforlu bir yatak, iki kişilik. Hemen karşıya çevirdiğimizde T V. Bakın bunlar ikram, sular, bitki çayları, kahve. Hemen şu sağda da lavabosu var. Orayı da göstereyim. Evet. Ve bu odanın en can alıcı tarafı balkonu. Oraya da götüreyim sizi. Muazzam bir manzarası var. Şöyle bir panoramik olarak göstereyim. Şahane. Burada size ait masa sandalyeniz ve bu müthiş manzara. Otelin terasına çıkardım sizi. Burada kahvaltınızı alabiliyorsunuz. Onun haricinde dilerseniz de akşam yemeği de ekstra ücretli olarak alabilirsiniz. Nasıl manzara ama, şöyle şuradan başlayayım. Marina ayaklarınızın altında. Hemen burası marina. Burayı gezdik zaten beraber. Bu tarafta da manzarası var. Yani neredeyse üç yüz altmış derece, biraz daha sağa dönseydim manzarası olacaktı. Bu da kalenin eteklerindeki sokaklar. Gördüğünüz üzere hep eski yapılar var. Oldukça da sevimli.
Sizi hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yere getirdim. Marmaris'te zaten gayet huzurluydu. Daha da huzurlu bir yere geldik. Günnücek Milli Parkı. Burası hemen Marmaris'e girmeden sola doğru devam ettiğinizde bir dört yüz beş yüz metre sonra ulaşacağınız bir milli park. Sığla ağaçları var burada. Sığla ağaçlarından ötürü doksan altı yılında Marmaris Milli Park ilan edildikten sonra e, onun bir parçası olarak burası da Milli Park ilan ediliyor. Ya şöyle etrafa baktım, sanırım sulak yerlerde yetişmeyi seven bir ağaç. Yani biraz bataklıkvari. Güzel tarafı şu, e, yürüyüş yolları yapmışlar ahşaplardan. Yani o ahşap yürüyüş yollarından birçok alana gidebiliyorsunuz. Şimdi deniz kıyısına kadar da giden bir yol vardı. Biz oraya kadar geldik. İçeride küçük göletler var. Onları geçiyorsunuz. E, etraf zaten yemyeşil. Kamp bildiğim kadarıyla yapılamıyor ama siz gelmeden önce yine bir e, araştırmasını yaparsınız. Hani Marmaris'te benim için büyük bir sürpriz oldu burası. Ekstra huzurlu bir yer. Aynı zamanda e, buradaki ormanların terapi özelliği de varmış. Yani şehrin stresinden kendinizi Marmaris'e attınız. Artı bonus olarak da buraya gelirseniz buranın terapi özelliğinden de faydalanabilirsiniz. Sizi cennet adasına getirdim. Hakikaten cennet gibi bir yer. Ben de ilk defa geliyorum. Burada da neydi ismi? Nimera Mağarası. Buradan dört yüz metre yukarı yürüyüş yapıyorsunuz. Aracımızla buraya kadar geldik. dört yüz metre yürüyeceğiz. Marmaris'in şu an konum olarak tam karşısındayız. Hadi başlayalım yürüyüşe. Şöyle patika, toprak yoldan yukarıya doğru devam ediyorsunuz. Yani normal binek bir araçla buradan çıkmanız çok mümkün değil. Ama bir arazi aracınız varsa bu yoldan gidebilirsiniz. O ne ya? Evet. Kargalar da bana eşlik ediyor. Çok az kaldı mağaraya. Da yol çok hoş. Doğal her yer. Göstereyim istedim. Şöyle ara ara banklar var. Evet. Çok yaklaştık ama şu aşağısı mağara. Şöyle bastığım yerleri de göstereyim. Yani buraya uygun ayakkabıyla gelmenizi tavsiye ederim. Hani terlik çok uygun olmayacaktır. Ve mağara hemen aşağıda. Çok karanlık. Şöyle ben ışıkta küçük bir oynama yapacağım. Evet. Çok heybetli. S. Evet, sesim de yankılanıyor.
Şeyde Silifke tarafında cennet cehennem obrukları vardı orada. Oo. Şöyle tavanı. Evet, çok devasa. Ve yukarıdan su damlıyor. Su sesleri de geliyor. Şöyle biraz daha yaklaştıracağım sizi. Vay, sarkıtlar, dikitler. Evet. Vay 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 vay. Çok güzel bir görüntüsü var. Yani şurada minik minik görünen ee, sarkıt dikitler insan boyutunda. Bakalım aşağı inecek bir yol bulabilirsem onların yanına kadar götüreyim size. En derin noktaya kadar getirdim. Bakın şu an önümüzdekiler insan boyunda. Biraz sonra yanlarına geçeceğim. Şöyle. Ya kocaman. Bakayım şöyle. Evet, ne kadar büyük olduğunu anladınız sanırım şimdi. Bunlardan epey var bu civarda. Şöyle tavanları da göstereyim. Vay be, Marmaris'te böyle bir yer varmış. İlginç. Çok da etkileyici. Şu an tabii oluşumlar devam ediyor. Bakın. Şunun üstü ıslak. Damlamaya devam ediyor. Burası da aynı şekilde. Bunlar da az önce arkada gösterdiklerim kadar büyüyecekler. Nimera mağarasını gezdik beraber. Bu taraftaydı. Buraya da döndüğünüzde bir seyir terası var. bir nokta dört kilometre ilerideymiş. De ben az önce drone ile biraz havadan görüntüler aldım. Bana çok uzak gelmedi. O tarafa doğru götürüyorum şimdi sizi. Ya kim bir nokta dört kilometre dediyse biraz sallamış. Ya birkaç dakika sürdü. Hemen şu sağ taraf. Ben de rahatladım çünkü neden? Oldukça dik bir yokuş. Gördüğünüz üzere şöyle taşların üzerinden seke seke gidiyoruz. Bakalım buraya kadar geldiğimize değecek bir manzara var mı? Sağ tarafımız deniz bu arada. Şöyle kadrajı kaldırırsam görünüyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü ben göremiyorum şu an kadrajı. Şu sağ taraf deniz. Evet. Seyir terası hemen önümüzde. Seyir terasını getirdim size. Hemen önümüzde Bedir Adası. Şu uç taraf denizin dağlarla buluştuğu beyazlık, içmeler. Biraz da ortaya geldiğimizde Marmaris. Biz zaten karşıda kaledeydik. Sabah oradaydık. Sonra Günlüce'den böyle devam ettik. Ve Buraya kadar geldik. Yani aslında Marmaris bir şey gibi. Yani bir göl gibi diyebiliriz. Yani üç tarafı kapalı. Sadece şu sol e, uç taraftan denizle, açık denizle buluşuyor. Ada da çok güzelmiş bu arada. Gelmeye değdi mi? Kesinlikle değdi. Sadece biraz rüzgar var. <laughs> Belki e, görüntümden bellidir. Sadece üşüyorum. Onun dışında e, manzara yıkılıyor. Nasıl oldu Keko? Cennet Adası'ndan sonra sizi çok orijinal bir yere getirdim. Tam bir esnaf lokantası. Hacı'nın yeri Yiğit Lokantası'na getirdim sizi. Burayı yıllardır merak ediyordum nasıl bir yer diye. Kendime bir döner söyledim. Bakın şöyle büyük bir tabak dolusu döner, duble. Bunun duble fiyatı yirmi altı lira. Tek porsiyon söylerseniz de on üç lira. Ee, döner görünce dayanamadım ben de duble söyledim. Bir tadına bakayım hemen sizler için. Yani tabii bir İskender performansı beklemiyorum bundan. Bununla beraber oldukça lezzetli. Şöyle biz biraz öğleden sonra geldik. Öğle saatlerinde muazzam kuyruk oluyor. Yani ortalama neredeyse yirmi lira civarında bir ödeme yaparak e, bir öğle yemeğinizi, bir sulu yemeğinizi buradan alabiliyorsunuz. E, daha önce de sulu yemek yiyen arkadaşlarım olmuştu. Yani oldukça lezzetli olduğunu söylediler. Ben de döner için aynısını söyleyebilirim. Bana afiyet olsun. Marmaris'e gelirseniz, yani yaz da gelseniz, kış da gelseniz burası on iki ay boyunca açık. Bu arada otuz yıllık bir işletme olduğunu öğrendim. Marmaris'te sizi çok sürpriz bir yere getirdim. Bizim içimize çok sindi burası. Sizin de çok seveceğinizi düşündüğüm için burayı bir gezdireyim istedim. Kapurçuk Marmaris. Bakın şöyle hemen girişte balla ilgili bir heykel var. Yani dünyanın çam balı başkenti Marmaris şöyle. Dünyadaki çam balının yüzde seksen sekizi Türkiye'de üretiliyor. Bunun da yüzde otuz üçü Marmaris'te. Bakın hem burası mağaza hem de öyle eski nostaljik eşyalar var. Şurada kara kılçık bulguru, sonrasında badılcan turşusu, bamya konservesi, Kabak besteliymiş bu da. Böyle çok değişik ürünler var. Şöyle arkaya ballara götüreyim sizi. Bakın buranın meşhur Marmaris'in çam balı bu. Bu da çiçek balı. Tabii ki balın böyle donmuş olması onun kalitesini gösteriyor sanırım. O konuda daha çok bilgisi olanlar lütfen yazsınlar. Yine çam balı. Burada çiçek balı var. Arkada da yine nostaljik kasalar ve şişeler var. Benim çocukluğumdan hatırlıyorum bunları. Böyle içecekler ahşap kasalarda olurdu. Evet, şöyle arkaya kadar devam ediyor. Burada da yine Marmaris tatlıcısı. Marmaris'in meşhur bir tatlısı var mı? Hangisi? Şu olabilir mi? Parmak tatlısı.
Parmak tatlısı var. Ee,
Ha, şu gösterdiğim meşhur.
evet, e, kalbura bastımız var.
Kalbura bastı.
Cevizli, portakal sulu. Ee, evet, doğal.
Oo, nefis görünüyor. Bu da Marmaris'in parmak tatlısı.
Evet, doğru.
Başka bir Marmaris'in kurabiyesi meşhurmuş sanırım.
Kurabiyemiz var. Marmaris kurabiyesi.
Bu mudur Marmaris'in meşhur kurabiyesi?
Evet, doğrudur.
Çok güzel görünüyor. Dayanamadım. Kalbura bastıdan bir sipariş ettim kendime. Bunun içinde portakal, ceviz ve bal var. Şöyle tadına bakıyorum. Zevkle bakıyorum bu arada. Çok hafif ve çok lezzetli. Dışı kıtır. Yani içi de dışı da çok güzel pişmiş. Tabii balın verdiği ayrı bir lezzet var. Çok güzel. Hmm. İçinde de şöyle büyük ceviz parçaları var. Muazzam. Evet, bir ürün daha çok ilgimi çekti. Gazozu çok severim zaten. Bu da bademli. Datça'da meşhur bademiyle biliyorsunuz. Bunun da tadına hemen bakayım izninizle. Çok iyi yani. Böyle çok fresh. Badem tadı geliyor ama ağzınıza. Şeyleri de çok sevimli olmuş şöyle. Küçük sevimli şeyleri var.
Ah, vallahi çok iyi gitti. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir aile olduk. Bu aile her pazar on iki otuzda bir araya geliyor ve Türkiye'nin farklı bir yerini beraber keşfe çıkıyor. İlk defa bu videoda bir araya geldiğimiz dostlar varsa onlara tekrardan merhaba. Onlar da lütfen kanala abone olmayı unutmasınlar. Ee, bana destek olmak için beğeni yapabilirsiniz. Çok memnun olurum bundan. Yine Marmaris'le ilgili tabii ki biz bir gün kışın yapılacak e, şeylerle ilgili bir vlog hazırlamaya çalıştık. Çok daha fazla yapılacak şeyler vardır. Bunlarla ilgili fikirler varsa lütfen aşağı yorumlara e, bunları yazın. E, bizden sonra yine buraya gelecekler için güzel bilgiler olacaktır bunlar. Evet, Marmaris'ten şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.